You better love me again. You better love me again.
Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Shiba Inu %30 yükseldi. Dogecoin katili olarak piyasaya sürülen Shiba Inu bugün popüler kripto para borsası Coinbase'de listelenmeye başladı. Shiba Inu Coinbase listelemesinin ardından sert şekilde yükselişe geçti. Popüler şaka kripto para birimi Shiba Inu Coinbase listelemesinden hemen önce 636 sent seviyesinde işlem görüyordu. Listeleme ile %30 artış yaşayan Shiba Inu 821 sent seviyesine dokundu. Coinbase tarafından yapılan 8 Eylül duyurusuna göre, şaka kripto para birimi için gelen transferler, desteklenen tüm yargı bölgelerinde hali hazırda zaten mevcut. Öte yandan ticaret 9 Eylül tarihinde Türkiye saati ile 19.00'da başlayacak. Ayrıca borsa gerekli likidite koşullarının karşılandığını da onayladı. Listelemede teknik sorun engeli. Popüler kripto para borsası Coinbase, başlangıçta SHIB tokenini Haziran ortasında listeleyeceğini duyurdu. Ancak borsa daha sonra, teknik sorunlar nedeniyle lansmanını ertelediğini bildirdi. Teknik sorunlara çözüm bulan Coinbase, Shiba Inu'yu listelemeye başlayacağını duyurdu. SHIB, listeleme nedeniyle Binance borsasında %30'dan fazla arttı. Shiba Inu güncel durum. Popüler şaka kripto para birimi Shiba Inu, 10 Mayıs'ta Binance listelemesi ile birlikte inanılmaz bir artışa imza atmıştı. Öyle ki Shiba Binance listelemesinin ardından 40 sent seviyesine kadar yükselerek tüm zamanların en yüksek seviyesini belirlemişti. Bir süredir belirli bir aralıkta hareket eden Shiba Inu, Coinbase'in duyurusuyla yeniden harekete geçti ve yaklaşık olarak %30 yükseldi. SHIBA içeriğin kaleme alındığı an itibarıyla CoinMarketCap verilerine göre son 24 saatte %21'lik bir artışla 731 sent bandında alım-satım işlemi görüyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.